Merhaba arkadaşlar, Zonguldak Dedektörü Erhan ben. Arkadaşlar elimde ZD-5 dokunmatik ekran frekanslı alan taramam var. Daha önce buraya gelmiştim zaten. Yaklaşık 70-80 metreden beni buraya getirmişti. Alan taramamızdaki olan frekanslar altın, gümüş, demir, kurşun, dolar. Yani dolardan bahsediyoruz. Bronz, bakır, elmas, su, boşluk ya da frekans değiştirerek farklı frekanslarda bakma şansınız var. Cihazımızda şöyle bir özellik var. Ototara modelimiz var. Bu ototara modelimizde burada mezarda çalışma yapacağınız zaman cihazımız şu olanağı sunuyor size. Altında baktınız yok, gümüşte baktınız yok, bronzda baktınız yok, boşlukta baktınız boşluk verdi, bakırda verdi ve şu sistemi size çok rahatlıkla sunabiliyor. Yani bu cihazın farklı bir özelliği. Altın ayarına baktınız, hayır dediniz. Gümüşte baktınız, hayır vermedi size. Demire baktınız, hayır vermedi. Bakıra baktınız, evet dediniz, bakır var dedi burada alan tarama. Sonuç olarak bakır madeni yoğun. Yani burada mezarda kazı işlemi yapabilirsiniz diyebiliyor cihazımız. Şu anda benim modum boşluk modunda. Hatta ben iki tane yan yana bir mezarı tespit etmiştim burada. Boşluk moduna aldım. Ayarlara bakayım tekrar. Hakkınızda değil. Boşluk moduna devam ediyorum. Başla diyorum ve başlıyorum. Çok rahat, sakin tutabileceğiniz şey. Alan taramayı sakin tutun. Alan taramayla S yaparak gidin. Alan tarama zaten daha önceki videolarımda burayı gördünüz. Yeri gösterme şansımız var mı? Ben buradan iki tane mezardan şüpheleniyorum. Boşluk olarak da zaten alan tarama direktmen buraya veriyor. Boşluğumuzu aldık. Durduruyorum. Kemiğe bakacağım. Dokunmatik olarak kullanabiliyorsunuz. C'den çıktım. Kemik modu 61. Normalde bende de 60'ta 65'te kemiğe gidiyor. Okeyliyorum. Ana sayfaya geliyorum. Boşluk değil. Boşluk ama fark etmiyor. Frekansı ben değiştirdiğim için şu anda kemikte bakacağım. Başla dedi. İleri gittiğimde burada gerçekten kemik var diyebiliyor alan taramamız. Geri rahatlıkla gösterebilirsem yakında çekim alabilirsin oradan. Şimdi boşlukta baktım. Durduruyorum. Tekrar geriye geçtim. Altın modunu alacağım arkadaşlar.
Altın modundayım. Yani altın frekansında. Hiçbir tepki yok. Gümüş moduna aldım. Başla diyorum tekrar. Gümüş modunda da herhangi bir tepki yok. Durduruyorum. Demirde bakıyorum. Başla diyorum. Demirde de bir tepki yok. Durdurdum. Bronz moduna bakıyorum. Başla diyorum. Bronzda da tepkime yok. Tekrar durduruyorum. Bakırı aldım ve başla diyorum. Frekans geçişleri yine size bağlı olabilir. Bakın bakır modundayım. Alan taramamız yönlendi karşıya direkt. Yani burada bakır olma ihtimali yüksek. Cihazımızda şu değeri yapabiliyoruz. Durdurdum. Ototaraya basıyorum. İleriye bastım. Altın frekansı hayır yok dedik. Gümüşte baktık, hayır yine yok dendi. Demire baktık, hayır yok dedi. Evet, bakırda bakır frekansını verdi bize. Sonuç: bakır madeni yoğun. Yani bu mezarı kazarsanız büyük ihtimalle bakır çıkacak diyor bizim alan taramamız. Şekil bu arkadaşlar. ZD-5 dokunmatik ekran frekanslı alan tarama. Bir de normal frekanslı alan taramamız var. Şimdi 2D ile buradan çekim alacağız.